Japonya hep mükemmel diye biliyorsunuz. Genel olarak anlatılan masal bu. Trenler dakik, insanlar saygılı, sokaklar temiz. Tamam, bunlar doğru canım, buna bir şey dediğimiz yok. Ama bunlar madalyonun sadece bir yüzü. Diğer yüzünde ise o mükemmel imajının altına yatan yavaş yavaş çürüyen bir yapı var. Bugün sizlere o yapıyı altından girip üstünden çıkarak detaylı bir şekilde anlatacağım.
Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Nasıl gidiyor? Umarım hayatınız yerli yerinde ve yollu yolundadır. Bugün sizlere böyle çok dar, eski, hani yıllanmış sokakların olduğu yere getirdim. Daracık yerlerden, mahallelerden geçeceğiz. Dara neyse. Ben böyle yine etrafı gezip gösteriyorken günün konusunu sizlere anlattığım, aktardığım, güzel güzel, kaliteli, eğlenceli vakit geçirmeye çalıştığımız bir içerikle daha sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Umarım o motor buraya gelmiyordur. Hafta içi olmasına rağmen şu an çıktığımız istasyonun yakınlarında olduğumuzdan dolayı etraf bayağı kalabalık bu arada. Hatta benim bu kalabalık yorumumla <laughs> ilgili olarak insanları da etraftan 15-20 kişi bile yok, niye kalabalık diyorsun diyorlar da. Benim için kalabalık abi. Hatta sizlere etrafı şöyle göstereyim de beni zaten çok görüyorsunuz, biliyorsunuz. Şöyle güzel güzel günün kalabalığına, o yorgunluğuna hep birlikte karışalım. Burası böyle kapalı çarşı pazar gibi bir yer arkadaşlar. Etrafta sağlı sollu marketler vesaireler, böyle işletmeler bulunuyor. Burada bir eczane var mesela. Eczane ama içinde aklınıza gelen zibilyon tane ürün de satılabiliyor. Bir de nizami yürüyüş muhabbeti var Japonya'da, biliyorsunuz. Genelde insanlar soldan yürür ama bazen böyle işte o kurala uymayan, kuralı görmezden gelen insanlar da olabiliyor. Hani ben videolarda sürekli sizlere anlatıyorum ya, Japonya kural toplumu, herkes neyi nerede nasıl yapması gerektiğini biliyor diye yapmayan insanlar da olabiliyor. Burada böyle ahtapot topları çeviren bir ağabeyimiz var. Şuradan biz yavaştan ara sokağa girelim de hem siz o sonbaharın güneşinin sıcaklığını, ısısını alırsınız. Hem de kafamız biraz daha rahat eder. İnsan kalabalığından uzaklaşmış oluruz. Mahallelerin darlığı bu arada bayağı <laughs> iyiymiş. Zaten Tokyo'da gezip dolaşıyorken böyle artık bundan sonra daha ilgi çekici, eski püskü, nostaljik böyle mahalleleri tercih etmeye çalışacağım. Çünkü ana yollarda yürüyünce biliyorsunuz hem gürültü oluyor hem de anlatıp aktarmak istediğim şeyleri sizlere o şekilde yansıtamıyorum. Her videoda olduğu gibi bu videoda söylemeden edemeyeceğim. Kusura bakmazsınız artık. Kanalın videosunu izleyen kişilerin 3'te 2'si abone olmayan insanlardan oluştuğu için eğer videoları ve içerikleri beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Kanaldaki videoların bazılarını yine izleyicilerden gelen içeriklerden seçtiğim için aklınıza gelen konular, anlatmamı istediğiniz içerikler varsa lütfen yorumlarda belirtin. İşte bir de şu mahalleye git, şu bölgeyi çek, şurada gezi yapsan iyi olur diyebileceğiniz tarzda böyle video çekim alanları da her zaman kabulümdür. Bir de saçlarımı falan çok kafaya takmayın. Her videoda kaldırıyordum. Bu videoda indireyim dedim. Hep kalkık gezemeyiz. Yoruluyorum.
Allah günlük hayattan böyle enstantaneler işte sağa solu videosunu çekip sizlere bir şeyler aktarmaya, göndermeye, <laughs> ulaştırmaya çalışıyorum. Benim tek korkum en sonunda birinin beni şikayet edip ya da gelip kamerayı durdur, neyi çekiyorsun, niye benim evimi beni çektin diye böyle lagaluga yapması olacaktır muhtemelen. Yani ajan gözüyle bakılmıyorumdur diye düşünüyorum ama yine de elinde kamerayla böyle Tokyo'nun ücra mahallelerini geziyor olmak hani pek tekin bir insanmış gibi görünmüyor. Ben olsam ben de şüphelenirim şahsen ama adam öyle elinde sadece kamerayla gezip sohbet ediyorsa, dışarıdan en azından öyle görünüyorsa bilmiyorum. Bence sıkıntı yaratabilecek herhangi bir durum olduğunu düşünmüyorum. Yine bir anda ana yola çıkış işi abi bizim. Tokyo'nun en nefret ettiğim yanlarından birisi ya. Yolda sokakta yürüyorsun, hop bir anda ana yoldayız. Az önce konuya dönecek olursak şu ana kadar öyle bir şikayet edilme durumum falan olmadı. En azından başıma öyle bir şey gelmedi ama hani kesinlikle gelmeyecek diye bir şey de söyleyemiyoruz maalesef. Gerçi kimse uğraşmak istemiyordur zaten. Kendi vakti kıymetli olduğu için milletin o tarz böyle kendi hayatına da negatif şekilde etki edebilecek durumlara pek girmek istemiyor insanlar. Mahalle sokak yapıları çok güzel ya, tertemiz. Yerlerde cidden çöp göremiyorsun. Videoyu izleyen insanlar da ona çok dikkat ediyor mesela. Yani benim göremediğim detaylara insanlara vakıf oluyor. Çok şaşırıyorum. Yani önümüzde mesela apartman var atıyorum. İşte apartmanın 3. katındaki pencerenin içerisinde sağ tarafta oyuncak ayı var. Gördün mü falan diyor adam. Abi onu nasıl görebilirsin ya? O yüzden ben yorumları falan böyle tek tek okuduğum zaman bazı insanların söylediklerine hayran kalıyorum cidden. Adamlarda öyle bir dikkat var ki şaşırıyorsun abi ya. Biz buradan sonra daha dar, sessiz, sakin bir ara sokağa girersek günün ana konusundan sizlere bahsetmeye başlayacağım arkadaşlar.
İlk ondan bahsedecek olursam Hintli göçmen planı. Japonya ekonomisi can çekişiyor çünkü çalışacak adam kalmadı abi. Resmen deyim yerindeyse böyle şu an. Özellikle IT dediğimiz bu alanda nitelikli insan bulamıyorlar. Peki hükümetin çözümü ne, bu konuyla ilgili bilginiz var mı? Muhtemelen yok. O zaman ben sizlere anlatayım abi. Kapıları Hintlilere açıp tam 500 bin kişi ülkeye getirmekten konuşuluyor, bahsediliyor. Ya tamam iyi güzel okey de kardeşim sen yıllarca kapalı kutu oynadın. Biz kimseye benzemeyiz dedin. Şimdi paçan tutuşunca dışarıdan ithalat yapıyorsun. Buradaki sorun da göçmen almak değil aslında. Sorun bu göçün kontrolsüzlüğü ve beraberinde getirdiği kültürel ağır yük, sorumluluk. Bir de gelen yabancının kendi ülkesindeki iş ahlaksızlığı olsun, yolsuzluk olsun, alışkanlıkları iyi ya da kötü kültürü olsun buraya getirme olayı da olacağı için hani toplumsal olarak bir uyuşmazlık sorunu çıkması çok muhtemel. Özellikle büyük şehirlerde. Avrupa'da, Amerika'da bu filmi gördük daha önce. Adamlar geliyor, kendi gettolarını kuruyor mesela. O ülkenin dilini öğrenmeyi reddediyor. Kendi kurallarını dayatıyorlar. Japonya'nın bu kadar düzenli olmasının sebebi bu tür davranışlara sıfır tolerans göstermesinden dolayı aslında. Ya çöpünü ayıracaksın, sokakta bağırmayacaksın, komşunu rahatsız etmeyeceksin falan filan. Mesela Hintliler kendi ülkelerindeki yolsuzluğu, işte o bana bir şey olmaz tavrını, o kast sisteminden kalma hani pislik olayları buraya taşırsa o zaman bu ülkenin diğer ülkelerden ya da Hindistan'dan ne farkı kalıyor ki? Kültürün içinden geçecek adamlar buraya geldikleri zaman. Gelen adamın da ben Japon gibi yaşamam ama Japonya'da yaşarım lüksü olmamalı. Öyle bir şans verilmemeli bu tarz insanlara.
Ama sen yüz binlerce insanı hızlıca entegre etmeye çalışıyorken onların getirdiği kültürel karmaşayı nasıl sırtlayacaksın? Bu sorumluluğu nasıl alacaksın peki? Yarın bu adamlar kendi sistemlerini kurup Japonya'nın kurallarını anlamadık diye ağlamaya başladıklarında suçlu Japonlar mı olacak o zaman? Bu ekonomik çaresizlik uğruna kültürel istikrarı riske atmak bence ama işte Japonlar iş gücü istiyor ama bu iş gücünün getirdiği sosyal maliyette ya hesaplayamıyorlar ya da hesaplamak istemiyorlar. İkinci konudan bahsedecek olsam mesela şehirlerdeki ırkçılık durumu var. Ben Tokyo'da yaşadığım için biliyorum abi, düzenli olarak kendi başıma geldiği durum da oldu. Başkasının yaşıyorken ki deneyimlediğim an onu gözümle gördüğüm zamanlar da oldu. Yabancılara burada yapılan, uygulanan muamele kibar değil, mesafeli olmaya başladı artık. Yabancı giremez tabelaları artık yasal değil belki ama o kafa yapısı hala Japon toplumunda var. Hatta son zamanlarda güçlenerek de gidiyor. Özellikle Kyoto taraflarında. Mesela bir emlakçıya yabancı isimle gittiğiniz zaman surat ifadesi değişiyor adamın. Kefil yok, Japonca seviyen yetersiz, sizden gelen çöp ayırma şikayetlerini ne yapacağız? Tripleriyle falan karşılaşıyorsunuz. Bu sadece konut da değil zaten. İş yerinde sırf yabancısın diye o terfiyi sana vermiyorlar mesela. Sırf Japon diye liyakatsiz adamı başına koyuyorlar. Restoranda bile o bakışları hissedebiliyorsun. Bu alttan alta işleyen bir sistem. Sana alttan alttan geçiriyorlar yani. Sen ya hissediyorsun ya da hissetmiyorsun ama hani genişleyen bir yerler var. Adamlar sana defol git demiyor ama kalsan da bir boka yaramazsın mesajını vermeye çalışıyorlar aslında. Çünkü bu ülke senin paranı, emeğini istiyor ama seni arasına almak istemiyor. Çoğu insan için özellikle büyük şehirlerde bu şekilde işliyor abi. Bu ikiyüzlülük de Japonya'nın meşhur saygı imajına pek yakışmıyor bence. Üçüncü konu evli olanları, çoluğu çocuğu olan insanları çok daha fazla ilgilendiriyor. Aslında ki bu konudan başı yanan Türk agalarımız da olmuştur eminim. Benim de muhabbetini duyduğum birkaç kişi olmuştu. Önce Türk restoranında çalışıyorken bu tarz muhabbetler çok fazla kulağıma geliyordu. Asıl size anlatmak, söylemek istediğim şey şu. Japonya'nın hukuk sistemi bu konuda tam bir kepazelik abi. Boşanma olunca çocuk ortak mal değil, bu işte davada falan kazanan ebeveynin ganimeti oluyor resmen. Özellikle yabancı Japon evliliklerinde Japon ebeveyn çocuğu alıp diğerinden koparıyor. Uluslararası baskı, hak sözleşmesi falan hiç dinlemiyorlar. İşte Avrupa, Amerika mesela lan bu çocuk kaçırma diye <laughs> bağırıyor resmen ama bunlar bizim iç hukukumuz diye kıvırıyorlar abi buradan. Hangi iç hukuk insanlıktan daha önemli diye de düşünmeden edemiyorum ben şahsen. Ve bu sadece yabancılara yapılan bir şey değil. Japon babalar da boşanma sonrası çocuklarını bir daha göremiyorlar, göstermiyor anne. Gerçekten böyle ailelerde var. Senden adam olmaz deyip bir daha çocuğun yüzünü nah görürsün deyip böyle resmen babasından koparıp alıyorlar çocukları. Yani sistem tamamen anneyi veya çocuğu kim elinde tutuyorsa onu koruyor. Bu yasa zaten 2. Dünya Savaşı sonrası ev dediğimiz o eski aile sisteminden kalma bir artığa dayanıyor abi. Bu yasal kılıflı bir vicdansızlık ya. Yani çocuğu boşanılan eşten intikam alma aracına dönüştürüyorlar resmen. Yani sistem de buna göz yumduğu için bu Japon toplumundaki inat kendi yasalarını uluslararası yasalardan üstte tutmaya çalışıyor. Böyle bir tavır takınıyor yani burada. Dördüncü bahsedeceğim konuysa ekonomiyle ilgili olan hani ücret düşüşü dediğimiz muhabbet.
Size şimdi anlatacağım konu tamamen basit matematik üzerine işliyor abi. Çünkü enflasyon kapıyı çaldı. %4, %5'lere kadar dayandı. Peki maaşlar ne oldu? Değişen bir şey yok. Burada Shunto dediğimiz bahar dönemi maaş pazarlıkları oluyor abi. Sendikalar çıkıyor mesela, enflasyon var %5 istiyor diyor. Patronlar ne veriyor? 2. Matematik ortada. Senin maaşın %2, %3 erimiş oluyor. Bu ne demek? Fakirleşiyorsun. Japonya'da çalışan ortalama bir adam bir yıl öncesine göre daha az şey satın alabiliyor. Firmalar maliyetleri müşterilerine bindiriyor ama çalışanına vermiyorlar. Bu da patronların klasik cimriliği zaten. 30 yıldır maaş arttırmadık, şimdi neden arttıralım kafasındalar. Bu dinozorlardan kurtulması lazım abi Japonya'nın. Bir de hükümet yıllardır böyle büyük şirketlere falan maaşları arttırın diye yalvarıyor. Başbakan çıkıp lütfen falan diyor. Hani ne olursunuz. Ama patronların açısından bakacak olursan ya kim sana geldi de lütfen dedi diye fazladan para verirsin ya da maaşları arttırırsın ki? Yani öyle saçma bir sistem var. Bununla ilgili olarak şöyle çalışmalarımız var, böyle yaparsak iyi olur, şirketlerle birlikte çalışmak istiyoruz diye bir plan program yok. Lütfen maaşları artırın olur mu? Maaşları artırabilir misiniz? Teşekkürler. Patronlara göre hava zaten hoş abi. Adamın silifkesinin yoğurdunda bile değil yani. İpine bile takmıyor adam. Japonya'da mesela otomotiv şirketleri inanılmaz para kazanıyor. Özellikle büyük belli başlı şirketler. Mesela buna örnek olarak Toyota var abi. Adamlar deli gibi kar marjı açıklıyor ama çalışanına koklatmıyorlar bunu. Bir de bu kayıp 30 yılın yeni versiyonu. Sadece artık kayıp değil, resmen eksiye dönüş var. Çünkü bu ekonomik kördüğüm gençlere evlenmekten, çocuk yapmaktan alıkoyan en büyük sıkıntılardan, problemlerden de birisi. Beşinci konudan bahsedecek olursam yenin tarihi çöküşü. Bunun olayı biraz koronayla da alakalı ama yenin çakılması Merkez Bankası'nın aptalca bir inat politikasının sonucu aslında. Çünkü tüm dünya faizleri fırlattı. Bunlar inatla sıfırda tuttu. Neden biliyor musunuz? Çünkü 30 yıllık deflasyon travmasını atlatamadılar. Aman enflasyon olsun da nasıl olursa olsun kafasındaydılar. Enflasyon geldi ama kontrolden çıktı. Şimdi iki ucu boklu değnek var ellerinde. Birinci seçenek olarak faizi arttırma durumu var. Ama öyle yaparlarsa çok fazla borçla dönen şirket var. Bu şirketler batacak. Mortgage kredileri de patlayacak bunun sonucunda. Ama arttırmazsalar yen yine çöp olmaya devam edecek. Japonya'ya gelen turistler de doları eurosu olan adamlar seviniyor. Ülke bedava, oh takılalım biz burada diyor. Bizim dolarımız euromuz Japonya'nın üstüne bindi. Lop lop altılı yedili şak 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 diye adam keyfe geliyor. Bedava tabii, sen kendi vatandaşının alım gücünü çalıp turiste peşkeş çekersen olacağı bu. Hani ithalatla yaşayan bir ülkenin parasını pul edersen o benzin pompasına da o market fişine de yansıyor bu. Buradaki Merkez Banka'nın yaptığı bir hata değil ama bilinçli bir fakirleştirme politikası bence. Para biriminin bu kadar hızlı erimesi ülkenin finansal itibarını da sarsıyor. Bu sadece ekonomik bir gösterge değil, Japonya'nın gücünün sembolik olarak da yok edilmeye çalışılmasıyla alakalı.
Altıncı konuysa LDP'deki fon skandalı var abi. Japonya'da 2012'den beri başta olan bir parti. Ama bu LDP denilen parti tam bir kirli çamaşır sepeti abi. Son skandallarla birlikte ortaya çıkan şey şu. Siyasetçiler yasal beyan etmeleri gereken bağışları kimsenin bilmediği gizli fonlarda tutmuşlar. Cukkalamışlar anlayacağınız. Sistem nasıl çalışıyor biliyor musun? Parti biletleri satıyorlar. Mesela 100 bilet sat kotası koyuyorlar. Sen 150 satarsan o fazla 50 biletin parasını partiye değil kendine alıyorsun. Kayda geçirmiyorsun. Resmen avuç altından el altından parayı aklama işi. Gizli rüşvet ve yolsuzluk havuzu. Hani zamanında belli başlı fraksiyonlar da vardı bununla ilgili. Abe fraksiyonu vardı mesela, Nikai fraksiyonu vardı. Hepsi bu işin içindeler. Nerede bu dürüstlük? Hepsi hikaye tabii. En komiği de ne biliyor musunuz? Kimse istifa etmiyor abi. 3-5 kişi göstermelik gidiyor, sonra sistem yine aynı. Türk siyasetine laf ediyoruz ama burada da durum farklı değil aslında. Adamlar halkın güvenini sarsıklıyor, 2 gün sonra unutuluyor. Neden? Çünkü karşılarında gerçek muhalefet yok. Burada liberaller o kadar güçlü ki ne bok yerlerse yesinler başa geçeceklerini biliyorlar. Ha, bu dürüstlük falan da değil. Bu resmen yakalanana kadar devam edelim sistemi. Halkın zaten sallantıda olan siyasette güveni bu tür hırsızlıklarla tamamen sıfırlanıyor. Bu da siyasi ahlakın en dip noktası zaten. Türkiye'de de görüyorsunuz, deneyimliyorsunuz. Yedinci konu ise doğum oranı felaketi olayı var abi. Çünkü bu gerçekten yavaş çekim bir intihar Japonya için. Doğum oranları negatif anlamda rekor kırıyor abi. Her yıl daha az bebek doğuyor. Doğurganlık hızı 1.2'lere kadar düşmüş. Ülke yaşlanıyor. Emeklilik, sağlık, ordu. 20 yıl sonra bu yükü kim çekecek? Hükümet milyarlarca yen harcadığını söylüyor. Çocuk başına 10.000 yen vererek bu işi çözeceklerini sanıyorlar ama kardeşim para basmakla çocuk yapılmıyor ki. Ben sana 10.000 yen vereyim de çocuğun bezini al. E çocuk ne yiyecek, ne içecek? Çocuk hangi okula gidecek? Çocuğun okul masrafları, geleceği, bunları kim düşünüyor? Sorun daha derin aslında. Adam maaşı kuşa dönmüş. Günde 14 saat çalışıyor, karısını kocasını göremiyor. Tokyo'da çocuk büyütmenin maliyeti astronomik. Ekstra ders dediğimiz dershanelere zaten para yetiştiremiyorsun. Sistem 1960'taki model. Erkek çalışıyor, kadın evde oturuyor zihniyeti. Ama artık o maaş yetmiyor çünkü kadın da çalışmak zorunda. E kadın çalışınca bu sefer de çocuğa kim bakacak sorunu çıkıyor. Kreş yok, var olsa bile parasızlıktan gönderemiyorsun. Bu ekonomik sistemin kendi toplumunu yok etmesi olayı. Demografik olan bu çöküş ülkenin fişini yavaş yavaş çekiyor. 20 yıl sonra bu ülkenin sigortasını, vergisini kim ödeyecek? Buradan hop sizi aldım götürdüm birinci maddeye. Göçmenler ödeyecek. İşte bu girdiğimiz çıkmazdan nasıl şekilde kurtulacağız hiç bilmiyorum ama Japonya'nın geleceği pek parlak görünmüyor. 8. konudan bahsedecek olursam kırsaldaki bu boş ev kabusu olayları. Hani ben size nüfus felaketinden bahsetmiştim ya az önce. O felaketin neye benzediğini görmek istiyorsanız Tokyo'dan çıkın. Ülkenin kırsalına gidin, bir bakın, kontrol edin. Orada biraz vakit geçirin. Resmen hani oradaki yaşamın ölü olduğunu göreceksiniz.
Hani buradaki sorun sadece gençler şehre göçüyor romantizmi de değil ha. Çünkü Japonca'da akiya anlamına gelen boş ev, hani terk edilmiş evler kavramı da var. Rakamlar gerçekten korkunç çünkü ülke genelinde 8 ile 10 milyon arası boş evden bahsediliyor. Bu evlerin yarısı boş, terk edilmiş, sahipsiz, yıkılmaya bırakılmış falan. Bu kadar evin olmasının sebebi de 2. Dünya Savaşı sonrasındaki baby boomer dediğimiz hani bol bol çocuk yapalım da ülkenin nüfusu katlansın kuşağının benim bir evim olsun hayaliyle yapılan evler. O nesil şimdi öldü veya 90 yaşında. Peki ya çocukları? Hepsi Tokyo'da, Osaka'da, Kyoto'da, büyük şehirlerde falan takılıyorlar. O çocuklar kırsalda o baba evini miras alıyor ama kimse istemiyor, uğraşmıyor. Bir de neden istesin ki adamlar abi? O ev mesela şehrin 2 saat uzağında, dağın başında. Orada iş yok, okul yok, hastane yok. Sadece yaşlılar ve boş evler var. Hani evi miras alan çocuk o evi bir servet olarak değil de yük olarak görüyor. Emlak vergisidir, bakım masrafıdır. Adam diyor ki ben masrafla uğraşacağıma vergisini ödemem, bırakırım çürür gider diyor. Hükümet ne yapıyor peki? Boş ev bankası dediğimiz saçma sapan siteler kuruyor. İşte gelin size bedava ev verelim falan diyor. Sizin de internet üzerinde denk geldiğiniz reklamlar ya da bununla ilgili olarak videolar bundan yola çıkarak yapılıyor zaten. Kardeşim bedava versen ne olur? O evin altyapısı çökmüş, çatısı akıyor, bahçesini yılanlar basmış. Onu tamir etmeye kalksan Tokyo'daki yeni daire alırsın o paraya. Hani bu mükemmel Japonya imajının altında yatan fiziksel bir çürüme. Ülkenin yarısı resmen yaşayan ölü. Bu sadece bir emlak sorunu da değil. Bu Japonya'nın kendi coğrafyasından, kendi köklerinden vazgeçmesi anlamına da geliyor. Dokuzuncu konu ise bu çalışmaktan ölmek, yani modern kölelik dediğimiz kısma çıkıyor. Abi hani madde 4'te maaşlar yetmiyor diye bahsetmiştik, konuşmuştuk ya. Diyoruz ya Japonlar çok çalışkan. Ya kardeşim bu çalışkanlık falan değil ki, bu resmen insanı öğüten bir sistem. Bu adamların elinde fazla çalışmaktan ölmek diye resmi tıbbi bir tanım var ya. Ya düşün, o kadar çok oluyor ki buna özel bir kelime bulmuşlar. Adam ayda 100-150 saat fazladan çalışıyor. Sonra bir sabah ya kalpten gidiyor ya da depresyondan hayatı mahvoluyor. Peki bunu niye yapıyorlar? Maaş için mi? Yok. Çoğu o 100 saatin parasını bile almıyor. Buna bedava mesai diyorlar. Kayda da geçmiyor zaten. Niye? Çünkü sistem böyle kurulmuş. Şirketin iyiliği için kendini feda edeceksin. Asıl olay grup baskısı muhabbeti zaten. Akşam saat 6 oluyor, kimse kalkmıyor. Neden? Çünkü müdür hala ofiste oturuyor, işi bitmemiş. Bir şeyler yapılıyor, takılıyor falan. O adam ya da kadın orada oturuyorken senin kalkıp eve gidecek olman ben bu sürüye ait değilim, ben bu takımdan değilim demek. Diğerlerinin yükünü arttırıyorsun diye sana mobbing yapıyorlar sonra, dışlanıyorsun. Sırf bu dışlanma korkusundan adamlar gecenin 10'una kadar masada oturuyor falan. Yani verimli mi çalışıyor? Kesinlikle hayır. Çoğu boş boş ekrana bakıyor ama çalışıyormuş gibi yapıyorlar. Verimlilik sıfır ama çaba her şeyden önemli. İş bitiminde iş bitiyor mu? Hayır. Bir de iş sonrası zorunlu içki muhabbetleri var abi. Müdür diyor ki hadi içma, hep birlikte takılacağız. Bununla ilgili artık bir yasa geldi resmi olarak. Yani içmeye götürülmüyorsun ama adam senin çağırdığına gitmezsen bu sefer yeni dışlanma muhabbetiyle kalıyorsun. Ahmet bizle bu akşam içmeye geliyor musun diyor. Yok ben gelmeyeceğim diyorsun. Ertesi gün sabah bir gidiyorsun ofise, milletin suratı 5 karış. Duvar gibi, buz gibi soğuk davranıyorlar sana. Gitmeyince de uyumsuz oluyorsun işte. O içki masasında da patronun dırdırını, saçma sapan hayat hikayesini falan dinlemek durumunda kalıyorsun. Bir nevi adamın ya da kadının ardına paspas çekiyorsun yani.
Mükemmel Japonya imajının en karanlık taraflarından birisi de bu. Bu bir iş ahlakı değil. Feodal sistemden kalan bir artık gibi. Efendi köle ilişkisi devam ediyor bir nevi. Anlatabiliyor muyum? Geçmişte bu sistem Japonya'yı zengin etti ama şimdi yine aynı sistem Japonya'yı içeriden içeriye yiyip bitiriyor abi. Bu videonun amacı Japonya'yı yermek, kötülemek falan değil abi. Zaten öyle yaptığımı düşünüyorsanız beni hiç tanımamışsınız ya da anlayamamışsınız demektir. Benim amacım her zaman olduğu gibi gerçek neyse onu konuşmak abi. Pembe gözlükleri çıkarıp iyiye iyi, kötüye de kötü diyebilmek.
Vallahi güzel güzel gezdik dolaştık, labirent gibi sokaklar, mahalleler de abi. Bazı yerler çok dardı. Bazı yerlerde yürüyorken bir anda böyle ana yola falan çıkıyorduk. Yani her videoda olduğu gibi karışık yolumuzu kaybettiğimiz, gezdiğimiz, oh güneş gönlüme, gözüme, götüme, her yerime. Bu tarz içerikleri ben çok seviyorum ya. Keşfetme hissiyatı çok iyi. İçinde yaşadığımız şehri, bölgeyi ya da ne bileyim ülkeyi açık dünya bir oyun olduğunu düşünecek olursan keşfedilecek çok fazla, görülecek, gidilecek, yapılacak çok fazla şey var. Ama hepsini yapabilecek kadar vaktimiz yok maalesef. O yüzden biz de elimizden geldiğince vaktimizi güzel güzel, eğlenceli bir şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Videoyu bu kısma kadar izlemiş olan kişiler varsa aşağıda yorumlarda keşif diye belirtirlerse ben de videoyu kim sona kadar izlemiş, bilmiş, öğrenmiş olurum. Yine aklınıza gelen öneriler, eleştiriler, herhangi bir şey varsa aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve etrafınızdaki insanlarla paylaşmayı unutmazsanız da sevinirim. <laughs> O halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.